Arkadaşlar Tarım üç yüz altmış kanalından herkese selamlar.
Herkese selamlar. Sezonun siftahıyla geldik. İlk harmanımızla geldik. Şimdi harman yerindeyiz. Biraz acele çıktık. Ee, çıkışı küçük bir kesit olarak çektim. Harman yerindeyiz. İlk harman için makineyi kuracağız şimdi.
Sezonun ilk harmanı, ilk siftah. Hepimizin içinde bir heyecan var. Burada kazanılan paradan ziyade sarf edilen emek, dökülen ter, kan, gözyaşı falan. Her sene sezonun başı ilk harmanı çok değerli oluyor.
Vallahi özlemişiz ama şu makinenin sesi falan.
Makinenin sesi, o koşuşturmaca, tempo, tozu, pisliği vesairesi verilen emeği özletiyor yani.
Şu an tarih verelim.
Evet, tarih.
iki bin yirmi beş altı Ağustos. En erken başladığımız sezon bu.
Evet.
Normalde on sekiz, geçen sene mesela Ağustos on sekizde başladık sezona. Onun öncesinde de yine on iki falandı. En erken sezonumuz bu sezon, iki bin yirmi beş yılı.
Bu arada tişörtler için Köksal Tarım'a teşekkürler.
Evet, kendileri tanker tanıtımından dolayı bizlere küçük bir hediyede bulundu. Buradan da onlara selam yollayalım. Teşekkürlerimizi tekrardan iletelim.
Direkt makinenin kurulumuna geçiyoruz şimdi. İyi seyirler. Şimdi makinenin boruları açıldı. Sifona yağı veriyoruz. Ön ayak ve arka ayaklarla makinenin terazisini alacağız. Terazi alındıktan sonra Bismillah diyeceğiz inşallah. Makinede terazi alınırken makinenin mümkün mertebe düz olması, çuval tarafına da hafif bir eğim verilmesi gerekiyor. Harici olarak terazide dikkat etmeniz gereken bir şey yok. Gördüğünüz gibi ön hidrolik ayağımızı da buradaki sifonlar sayesinde bastık. Traktörden yükü alıyoruz. Şafta değmeyecek kadar oku kaldırıyoruz. Şu an şaft zaten dik konumda. Araları boş. Traktörün yükünü aldıktan sonra, hortum ayarlandıktan sonra çuvalı almak istedi müşteri. Çuval haznesine veriyoruz. Gerisi Bismillah, Allahu Ekber. Artık başka bir şey kalmıyor geriye. Ekstra olarak ilk harman olduğu için e, fındığın durumuna göre şimdi bakımdan çıktı traktör. Değirmenler açıldı, ayarı vesaire bozuldu. Fındık verilecek. İlk gelen fındığın durumuna göre değirmenin ayarı yapılacak. Değirmen kısılacak veya açılacak. Şöyle terazisini göstereyim tekrardan.
Şimdi ayağı ayarladı. Bazı yerlerde ayağın orijinal yüksekliği yetmiyor. Böyle ayağın içinden bastığı kısım uzuyor. Uzatmak gerekiyor. Mesela şöyle lastiğin yerden ne kadar kalktığını göstereyim. Eskiden bunlar hep ee, takozlarla, seyyar malzemelerle falan yapılıyormuş. Ama şu an hidrolik ayaklar sayesinde uğraşmıyorsunuz. Marş veriyoruz. Senenin ilk harmanı. Bismillah.
Evet. Özlemişiz be.
O huzur dolu ses. Fındık gördüğünüz gibi emiş hortumundan buradaki tazadan düşüyor. Buradan değirmene, değirmende öğütülen fındık buradaki pervanenin yardımıyla arkaya eleklere gidiyor. Orada da işte dört beş elekten geçip fındığa ya da arkaya boş olarak düşüyor.
Şimdi makinenin hortumlarını topladık. Harmanımız yirmi beş dakika sürdü. Buradan kollardan hidroliklerimizi kaldırıyoruz. Şimdi diğerini kaldıracağız. Burası da okey. <clears throat> Buradan orta ayağımızı da şöyle göstereyim.
Hop, oturdu. Ayağımızda kalktı. Bu kadar. Şaftımızı ayıracağız. Eline dikkat et. İt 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 it. Bazen böyle şaft ters kalabiliyor. Değirmeni döndürmek gerekiyor ondan dolayı. Tamam. Düz bassan oturur. Hortuma denk geliyor. Şeye değil bak. Koy. Tamam.
Geçir.
Al kamerayı. Bu da e, buraya tane hortumunun çıkışını koyuyoruz. Tane fındık içinde spin atıyor. Hızı yavaşlıyor ve alt göbekten sağa sola saçılmayacak bir şekilde brandanın içine yerleştiriliyor. Yani büyük bir nimet bu da.
Evet.
Büyük harmanlarda özellikle çok işe yarıyor.
İyice it de. Heh, tamam. Şimdi
İşlem bu kadar. Şaftı ayırıyoruz. Kuyruk mili stabil. Oktan da çıkartmıyoruz. Hidrolik sifonlarımız da sabit. Ayaklarımızı topladık. Hortumları topladık. Ek tertibatımız olan şu tane hortum zımbırtısını topladıktan sonra başka yapılacak ekstra bir şey yok.
şimdi sezonun ilk harmanını bitirdik. Ee, şöyle yan yana olalım. Traktörümüz burada. Massey iki yüz altmış beş. İlk harmanımız üç part olacak şekilde toplamda yirmi dört dakika sürdü. Makinamızı topladık. Ayağın pimlerini unutmuşsun.
Neyi?
Ayağın pimlerini unutmuşsun. Bekle, çekip geliyor.
Ayağın. Bakayım. Yok. Bunlar şey değil ya. Bunlar önemli değil.
Babam, babam indirmiş.
Yok.
Kaldırın dedi.
Babam kaldırın mı dedi.
Hı hı.
Kaldırın dediyse kaldıracağız. Yapacak bir şey yok.
Ee, ayaklarımızın altında hidroliğin boyunun yetmediği yerlerde bu şekilde solun yüksek sağın alçak olduğu yerlerde mesafeyi uzatmak adına ek pimli açılabilir bacaklar var. Burada da garanti almak için açmış muhtemelen babam. Bunları unutmayalım.
Ya pek sıkıntı olmaz da. İşte garantör olmakta fayda var. Ben ayakları kaldırırken gördüm onları. Pek şey yapmadım işin açığı. Kale almadım.
Yerimiz Düzce. Bu sene üç bin liradan çekiyoruz. Geçen seneyle hemen hemen aynı. Mazota büyük bir zam gelmesine rağmen fiyatı böyle açıklamışlar.
Piyasa maalesef bilmiyorum, emekçinin yanında pek olmuyor. Yani ben anlamıyorum bu işleri pek ama. Mesela geçen sene şey için de aynıydı. Bizim sılaj paketleme makinemiz yok. Geçen sene sılajın bir topunu iki yüz elli liraya yapıyorlardı. Bu sene üç yüz liraya yapıyor. Şimdi geçen senenin maliyetleriyle bu senenin maliyetleri de bir değil.
Değil, asla değil.
Ama bilmiyorum bu fiyatları kim belirliyor, nasıl belirliyor, neye göre belirliyor, neyi baz alıyor. Hakkımızda hayırlısı olsun artık. Karın tokluğuna devam ki. Hadi.
Aynen öyle. Makinamızı topladık. Hesabımızı da aldık. Şimdi yavaştan eve doğru geçelim.
Arkadaşlar patozu tamamladık. Şimdi su tankerimizi taktık. Biz duramıyoruz maalesef, videolar dursa da çalışmaya devam. Evet, baş amelemize bir son kapanış sözü.
Muhtemelen sabah ezanını duyarız bu gece. Bütün tarlalar en az üçer tanker sulanacak. Zor.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sizlerle beraber büyüyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı, iyi kötü, olumlu olumsuz yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.